Selamünaleyküm. Evet, şu an Nabey Tekkesi'ndeyiz. Sarı Saltuk Hazretleri'nin türbesinin ve dergahının bulunduğu mekandayız. İnşallah burayı sizlere tanıtacağım. Şu an dergahın içerisindeyiz. Dergah hem müze hem de ibadethane görevini hala yerine getirmekte. Şu an içinde olduğumuz için nerede olduğumu e, tam olarak anlamayabilirsiniz ama bu derenin çıktığı ana kaynağın merkezinde kurulmuş dergah. Sarı Saltuk Hazretleri Alperenler'den, Alperenler Tekkesi burası. Osmanlı Balkanları fethetmeden önce Gönül Sultanları buraya gelmişler. Alperenler gelmişler. Ve bu dergahı açmışlar. Yine dergah bu dağın eteğine kurulmuş suyun çıkış kaynağının yanında çok güzel bir yere kurulmuş. Sarı Saltuk Hazretleri'nin kabri de burada bulunuyor. Sarı Saltuk Hazretleri Türkistan Horasan bölgesinden hicret emri üzerine yedi yüz arkadaşıyla yola çıkmış. Muhammed Buhari, Sarı Saltuk, Alperen denilen yiğit dervişlerden biriymiş. Anadolu ve Rumeli fethinde arkadaşlarıyla beraber büyük rol oynamış. Ulaştıkları coğrafyalarda insanların gönüllerine girerek İslamiyet'in hoşgörüsünü, güzelliğini onlara arz etmişler. Yaşadıkları şekilde onların gönüllerini fethetmişler. Sarı Saltuk Hazretleri aynı zamanda ee, Alperen olarak da biliniyor. doksan üç e, yaşında vefat etmiş. doksan üç yıl e, boyunca İslamiyet'in e, hizmetinde bulunmuş. E, bu doğrultuda İslamiyet'in güzelliğini, kalp kırmamayı anlatmaya çalışmış.
Evet, mübareğin dergahı burası, kabri de burada. Ee, Sarı Saltuk Hazretleri'nin on üç yerde kabrinin bulunduğu e, söyleniyor. Ve mübarek e, hem Müslümanlar hem de gayrimüslimler tarafından e, sevildiği için dünyasını değiştirmeden önce mübarek buyurmuş ki on üç tane e, tabut hazırlayın ve e, benim naaşıma sahip çıkmak isteyenlere bunları verin diye buyurmuş. E, Kosova'dan tutun e, Makedonya'ya kadar e, birçok yerde Sarı Saltuk Hazretleri'nin türbesinin olduğu biliniyor. İnşallah dualarımız müşterek. Dergah aynı şeyini koruyor. Yapım zamanındaki gibi durumunu muhafaza etmiş. İnşallah hep dualarımızdasınız. Burada da Şah-ı Nakşibendi Efendimizin e, ismiyle birlikte Bahaüddin Nakşibendi Hazretleri, Muhammed Bektaş Veli Hazretleri, Bayram Ankara Veli Hacı Bayram Veli Hazretleri büyük bir ihtimal. Burada e, isimleri ve secereleri yazmakta. Resulullah Efendimiz, Efendimiz'den bugüne kadar silsile-i şerifi yazmışlar buraya. E, bu silsile-i şerifle e, Nakşi tarikatının, Halveti tarikatının, e, Mevlevi tarikatının e, büyükleri, erenleri e, zikredilmiş burada. E, secereleri yazılmış buraya. Ve halen burada e, üç dört tarikatın zikirleri gerçekleştirilmekte. Hatta iki gün önce burada e, zikir e, gecesi varmış ama biz yetişemedik. Evet, yine burada Kur'an-ı Kerim bakın bu yanda. Ve dışarısı gerçekten çok e, muazzam bir manzaraya sahip. Mübarek zamanında buraya gelmiş. Osmanlı'dan önce Alperenler buraya gelmişler. Önce gönülleri fethetmişler. Ve gönülleri fethettikten sonra Kılıç Sultanlara gelmişler. Burada e, lavabo var. Zamanında yapıldığı şekilde orijinalliğini korumuş. Burada da hamam kısmı var. Hamamlık denilen kısım var. Çok e, güzel bir mimarisi var buranın. Bakın burada banyo için kullandıkları arkadaşlar. Ve şimdi size kubbesini göstereceğim. Işığın geldiği, aydınlatmanın olduğu yer.
Hala orijinal şekilde duruyor. Burada da su e, şey var ama onu tam karanlık olduğu için görünmüyor. Burada su deposu gibi bir yeri var. İki katlı yapılmış. Burada da mutfak kısmı var. Görüyorsunuz buradan bulaşık yıkanıyor ve bulaşığın suyunun tahliye edildiği yer. Ve suyun e, buradaki nehrin çıkış kaynağı burası. Buradan çıkıyor, çok şiddetli bir şekilde çıkıyor ve aşağıda daha da e, hıza kavuşuyor. Sarı Saltuk Hazretleri burada yedi yüz ereniyle birlikte buraya gelmişler. Öyle anlatılıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi aşağıda ziyarete gelen gruplar var. Şimdi biraz daha aşağı inip size dergahın tam geniş açısını göstereceğim inşallah. Aşağıda başka odaları da var. Oraları da inşallah ziyaret edelim. Göstereyim size. Evet, buraya gelenlere başörtüsü takıyorlar.
Jetzt, jetzt geht's besser.
Was?
Jetzt geht's besser.
Ha.
Evet, burada namaz kılınıyor. Biraz önceki namazını eda ettik. Burada da namaz kılanlar var. Şöyle göstereyim size. Burada cam falan yok. Açık tamamen. Burada aynı şekilde.